Adam programı sizlerle beraber Terraria oynuyoruz yine. Şimdi e, diyeceksin ki neden Corruption'dasın? <clears throat> Çünkü boss'la kapışacağız. Ve ben boss'la kapışmadan önce bir arkada oynadım biraz. Gördüğünüz üzere e, orman armorunu yaptım. Yeni grappling hook yaptım ha, gördüğünüz üzere. Ve yani bu kadar. Ha, mana iksir alacak öldüm. Neyse. Şimdi hemen direkt bölüm bölüm başına direkt boss zamanı hadi. İnşallah ölmem. Nereden geliyor? Ha, buradan geliyor. Oo, o, o, a. Aa, doğru, bu boss'un sadece kafası fazla damage vuruyor. O o. Şu yaratığı öldürmem lazım. Şu çok damage vuruyor bana. Uf. Uf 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 uf. Boss'un kafası çok damage vuruyor. Boss'un kafasını Boss'un kafasına çarpmasam yeter. Neyse işte. Ee, o o o o İkiye parçalandılar ve şu an beni tokatlıyorlar ikiye parçalandıkları için. Abi ölüyorum. Ölüyorum. Lan ölüyorum. No. Lan her yer kafa oldu, bu ne? Ula bu ne, her yer kafa oldu. Aa, geberin. Ne olur gidin. Uzaklaşın benden. Yürü git. Yürü git. Allah ölüyorum lan. Ah, ulan bu nasıl bir şey, bu ne? <laughs> Lan yürüyün gidin. Yürü git. Hayır. Ölmemeliyim. Evet evet tamam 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 tamam, kestim boss'u. Kesmesem de ihtiyacım kalmadı resmen kesmeye. Çünkü bu boss her parçalandığında benim ihtiyacım olan şeyleri düşürüyor. O yüzden dolayı resmen boss'u kesmeme gerek kalmadı şu an ama canı ufak zaten. Şu an bir, birazcık daha vursam şöyle ölecek. Ya, gel lan buraya. Heh, easy. Evet, bölümü direkt boss fight'ta başlattım. Biliyorum biraz garip bir şey oldu ama olsun. Ha, evet. İkinci boss'umuza yendik. Artık eve geri dönebiliriz. Ay, bu, bunu yemeyi unutmuşum. O yüzden de ölüyor olabilirdim. Neyse şimdi hemen açalım bunu. Ve baya güzel bir akses, aksesuar daha. Hem üç o armorlu gelmiş bir de. üç defans veriyor bir de e, alınan hasarın yüz e, alınan hasarı yüzde on yedisini düşürüyor. Yani yüzde on yedi daha az hasar alıyorum. Ki bu bayağı iyi bir şey. Defanstan daha iyi aslında bu. Çünkü e, şöyle diyeyim. E, çünkü defans expert de o kadar da fazla işe yaramıyor. Bu daha fazla işe yarıyor. Neyse şimdi. Ee, bakayım bunlarla yapabileceğim bir şey var mı yeni? Büyücüler için. Büyücüler için bir şey yoksa yapabileceğim de bir şey yok. Bakayım. Hmm, görünmüyor gibi.
Aynen. Neyse şimdi bugün sadece maden yapacağım ya. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Başka hiçbir şey yap- yapamayacağım. Çünkü maden çok lazım şu an bana. Madende gezmem lazım biraz. Aa, şimdi canımı fullemem lazım mesela. Bu can bana yetmez. En az üç yüz lazım. Bir de aa, daha güzel aksesuar bulmam lazım. Mesela koşu ayakkabısı var. Onu daha bulmadım. Onu da bulacağım. Onu da bulmam lazım. Yani e, neyse. Hadi maden montajı başlatalım. Oh yeah. Adam Programı sizlerle beraber Terraria oynuyoruz. Ee, e, şimdi ben dün video çekmiştim ama e, sinirlendim videoyu, videoyu kapatıp çıktım direkt. Dün ne yaptım? Meteor bulmuştum. Meteor kaz... Ha? Meteor... Meteor niye burada duruyor oğlum? Kazdım ya ben bunu. Evet burada hatta dört yüz elli tane meteorite. Neyse o harita bug'a girmiş. Neyse şimdi Meteor'dan kendimize yeni büyücü silahı ve armor yapacağız. Evet işte bu. Şimdi hemen şunları da şöyle meteor setini ve en sevdiğim silahlardan birini craft edelim. Evet, meteor seti hazır. Şimdi de en sevdiğim silahı craft etme zamanı. Bu Space Gun. Oo, deli geldi bir de. Abi harika. Space Gun, e, şimdi bu armor'un olayı hem hayvan hem güzel defans veriyor hem de Space Gun direkt sıfır mana harcıyor. Bakın. Sıfır. Aa, evet sıfır mana harcıyor. Neyse ben az geliyorum bir saniye. Evet geldim ha, çözünürlüğü ayarladım. Yanlış ayarlamışım da. Gerçi F P S fark ettirmedi lan neredeyse. Keşke yapmasaydım. <laughs> Videoda şimdi kötü gözükecek. Neyse. Şimdi e, bugün bir boss daha keseceğiz eğer tabi. Şey yap. Ha ama ilk önce e, ne yazık ki madene inmek zorundayım. <sighs> O yüzden hadi maden montajı. Oley. Yine maden. Oley. <laughs> Aşağıda su var, tamam. Ay. Neyse ben e, burayı sardırıp geliyorum artık. Güzel bir şey buluruz. Ya da kessem mi? Hmm.
Keseyim ya ben burayı. Güzel bir şey olursa gelirim ben. Neyse hadi. <clears throat> Evet. Çok da önemli bir şey oluyor. Goblin ordusu geliyor. İşte bu şerefsizleri bekliyorum ben zaten aslında. Biraz da. Şimdi bu şerefsizlerin spawn olmasını bekleyelim hadi. Ve evet geldiler. Hadi yok edelim şu şerefsizleri. Ve <clears throat> evet, Goblin Army, Goblin ordusunu da yok ettiğimize göre artık devam edebiliriz videoya. Tamamdır. Şimdi hemen etraftaki e, kalan paraları falan toplayalım. Aa, yeşil şapka çıkmış. <laughs> Ha, kask, e, şapkam var artık. Oley, oley. Tamamdır, burada para yok. Bir de sağ tarafa gidelim. Hmm. Tamamdır. Şimdi şu e, gereksizleri satalım. Hmm, şu armorumu da satacağım be. Durmasın böyle. Şöyle armor böyle. Aa, alev efekti çıkıyor. Neyse tamam, tak şunu. Neyse ben şimdi madene devam etmek zorundayım çünkü goblini bulmak istiyorsam maden yapmalıyım. Aa, hemşire? Hemşire niye burada? Bruh. Sen ne yapıyorsun burada? Deli. Deli ya. Neyse ben gidiyorum. Neyse ben burayı keseceğim. Goblin'i bulduğumda geri gelirim artık. Wow wow wow. Bakın bakın kimleri buldum. Life Crystal ve Goblin. Şimdi bu Goblin arkadaşım hemen şunu ve şunu alacağız. Ve hemen eve geri döneceğiz. Neden? Çünkü bu masayla artık artık aksesuarlarımızı birleştirebiliyoruz birbirleriyle. Mesela birleştirebileceğim aksesuarım yok ki bro. <laughs> Hiç aksesuar çıkmamış bana resmen.
Neyse o zaman ben aksesuar çıkartana kadar aa, maden yapmaya devam ediyorum. Bu bölüm full maden olacak. Sanırsam boss kesemeyeceğiz bu bölüm. Ha bir de aa, şunu takayım be şunun yerine. Artık uçabiliyorum. Whee! Anam. Whee! <laughs> Oy. Neyse tamam, ben, ben maden yapıp geliyorum hemen. Hop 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 hop. Tim. Tim'le karşılaştım. Tim. Gebertim. Ben daha iyi bir büyücüyüm Tim. Haha. Tim'in şapkasını çalacağım şimdi. dört defans increase. Bu, yok lan, bu daha kötü. Bunu ama şey olarak şöyle taksam mı? Aynen lan, güzel oldu aslında. Neyse ben maden kazmaya devam. Ha bir de life kristal ve artık canım full. Sadece şu an koşu ayakkabıları lazım bana. Ondan sonra bitiyor. Bana lazım olan şeyler. Neyse ben maden devam. Ha bir de evet, e, oyunu tam ekrana aldım. <laughs> Onu unuttum evet. Neyse ben maden devam. <clears throat> Evet sonunda geldim. Bayağı maden yaptım. Şuna bak. Ve evet envanterim şu an böyle durumda. Hemen her şeyi satma zamanı. <sighs> Bunu sat, bunu sat. Bunu sat. Bunu da sat. Bu bir işime yaramayacak. Sanırım. Şimdi bununla koşu ayakkabısını da koyarsak işte bu Spectre ayakkabılar. Yes. Şimdi de hocam senden bir mana iksiri alayım ben. Ve bu bana bu mana iksirini şu ilk önce bir cana iksirlerini upgrade edeyim. Upgrade dedikten sonra eğer niye olmuyor? Bir saniye, ne? Ne? Bu şey değil mi abi? Materyal. İki tane mi lazım? Bre, o yüzdenmiş. Tamam. Bir tane daha alırsam ve koyarsam ve buraya gelirsem artık niye yapamıyorum? Niye? Ha? Ha? Bir saniye, neden oğlum? What the what? Ee? İki, iki tane mana iksiri şişe, ben mi körüm abi? Ben körmüşüm, tamam. <laughs> Bunu da aldık. Sonra bununla da buradaki çiçeği birleştirirsek mana flower'ımız oluyor. Ve artık manamız bittiği zaman otomatik olarak mana iksiri içecek. Gerçi tam mana iksirimiz yok ama neyse. <laughs> Şimdi ee, şey yapacağım.
Nerede o? Hah, burada. Şunu şöyle dönüştürürsem. E direkt Kora, hadi şimdi Corruption'a gidiyoruz. Oh yeah. Corruption'a gidip boss keseceğiz yani. Çünkü kazmamı upgrade'lemeyi unuttum mal gibi. Oh be, neyse en azından artık koşabiliyorum. Ve aynı anda uçabiliyorum. Oh yeah. Şu boss'u keseyim. Ondan sonra bitireceğim zaten. Neyse. Ben ya da dur, kesmem gerek var mı? Geldik zaten, geldik. Kesmeye hiç gerek yok. Bum bum bum. Baba bu babu bu bum. Haha, geber. Ay. Hemen şöyle aşağı inelim. Ve işte bu. Şimdi Demon Altar'a gideceğiz şuradaki. Ve Worm Food craft edeceğiz. Ve Worm Food'u kullanacağız ve bekleyeceğiz boss'un gelmesini. İlk önce şunu atayım biraz da. Bundan hasar yesin. Anam ölüyorum lan. Lan. Yok aga ya, bu daha fazla damage vuruyor. Bu daha iyi yani bu boss için. Lan ölüyorum. Ciddi ciddi ölüyorum bu arada. Hayır. Ölemem. Abi ciddi misin? Kesemedim boss'u. How? Ha, neyse ihtiyacım yok ya. Shadow Scale'ları aldım zaten. Onlar lazımdı bana tek. Ama kessem güzel olurdu be. Çantasından çıkan şeyleri satardım.
Neyse şimdi hemen şunları çevirelim. Bir de bir tane kazma yapacağım yani yüzde yüz yeter. Evet, geçen şu kazma yapmayı unuttum işte. Bruh. Tiny mi geldi ciddi ciddi? Neyse hemen şunları satayım ben. Şunu sat. Bunu sat. Bunu sat. Hemen Corruption'a gidip şu orada kalanları alıp geliyorum ben hemen. <clears throat> Evet geldim. Hem bir şeyler topladım hem de ev yaptım birkaç <laughs> tane daha. Ve şimdi de ne tarafaydı? Ha, Karbon burada. O zaman sol tarafa gideceğiz. Oley. Hadi sardıralım burayı. Sardırsam mı? Sardırayım. Hadi sardırayım. Bu videoyu, bu videoda hiç sardırmadık çünkü. Evet geldim. Evet. Dungeon burası. Ve içeri girmeyeceğim. Çünkü içeri girince Dungeon Guardian'da bir şerefsiz spawn oluyor ve yok oluyorsunuz direkt. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz canı var. dokuz, dokuz, dokuz yüz, dokuz yüz doksan dokuz e, defansı var. Ve dokuz yüz doksan dokuz damage reduction'ı var. Yani hangi silahla vurursanız vurun bir damage yiyor direkt. Belki iki ara sıra, o da kritik attığınızda. Neyse şimdi ben buraya burada kapışacağımız boss için arena yapıp geliyorum hemen. Hatta burayı sardırayım.
Evet, e, kurdum arenayı. Şimdi mal gibi boss'u bekleyeceğim. Başka hiçbir şey yapmayacağım. Akşam olmasını bekleyeceğim, boss'u değil. Ve bir şey fark ettim. Aynen. Zincir craft edemiyorum. <laughs> Fuck. Ee, hemen e, taş bulmam lazım. Akşam olmadan taş lazım bana. Normal taş. Lütfen. Normal taş lazım. Please. Please please please. Anam. Hı. Neyse, akşam olunca geliyorum ben hemen. Evet, akşam oldu ve hadi dövelim şu skeletonu. Allah, çıkana kadar tokatladı ki beni skeleton ya. Abi yalnız arenayı <laughs> biraz küçük yapmış olabilirim. <laughs> Hiç fark etmedim bunu. Evet, geldim, biraz işim çıktı. Aa, buff basmayı unutmuşum, ondan olabilir. Aynen, şimdi daha az damage yiyorum, nice. Hayır hayır, uzaklaş benden. Hadi hadi, yıldız düşsün lan kafasına. Hadi be, koluna düşeydi bari. Eline düşseydi be bari. Şunu çıkartacağım ya, Featherfall'u. Abi, abi Skeletron'un kafası çok damage vuruyor. Abi çok damage vuruyor Skeletron şu an. Öleceğim. Gel lan hadi. Göremiyorum ya. Lan nerede bunun kolları? Ha, burada. Ana ne biçim şimşek çakıyor lan oyunda. Au. Au.
Acıdı. Yapma abi. Heh, tamam, can bastım. Aa, bir kolu gitti. Ayda iki. Hayda, iki kolunu aynı anda almam lazımdı. O biraz kötü oldu. İlk, ilk, ilk el gitti. Neyse artık biraz da olsa kafasına vurabileceğim Skeletron'un. Çünkü e, Expert'te kollarını almazsanız Skeletron'un e, kafası neredeyse bir hasar, direkt hiç hasar yemiyor. Direkt bir, bir iki falan vuruyorsunuz anca. Ama şimdi beş altı yedi falan vurabiliyorum. İkinci kolunu da alacağım. yirmi üç falan vurabileceğim. yirmi altı, yirmi üç, otuz falan. Normal hasar vurabileceğim yani. İkinci elini de alabilirsem. Niye kol diyorum ben bu ele, hiçbir fikrim yok. <laughs> Hadi. Heh, tamam, o da gitti. Şimdi kafasına dalacağız. Tamam, kafasını da aldım mı işim bitiyor. Boss ölüyor direkt. Sonra dungeon'a girebileceğiz. Dungeon Guardian spawnlanmadan. Hadi. Hadi be, platforma çarptı be. Yıldız. Üzdü. Kafasına çarpsaydı çok güzel olurdu. Skeletron'un taktiği bu yani. Direkt etrafında döneceksiniz mal gibi. Şu Skeletron'u kesen de çok güzel bir büyü, büyü silahı gelecek. Büyülü silah. Gel lan Skeletron. Durma orada. Ha. Hop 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 geliyor. <clears throat> Geliyor Skeletron. Hemen şöyle şununla birazcık vuralım. Sonra bununla devam.
Hadi be öl artık. Şimdi çok rahat alırım ben bu boss'u demek de istemiyorum. Çünkü her an beni, evet bu böyle kafası dönerken beni a-, a-, her an yok edebilir, aynı oradaki gibi, eğer öyle bir hata yaparsam yine. Orada olan şey, e, şey aşağı basılı tutuyorum <laughs> düşmek için. Neden öyle aşağı basılı tutuyorum bilmiyorum. Ha, platformdan aşağı düşmek için ama ipe takıldım. O ipleri almamak oradan az daha öldürüyordu beni. Neyse çıktım en azından oradan. Skeletron'a yakalanmadan ve rahatla aldım o Skeletron'u. Ve easy. <sighs> Evet, bir boss daha gitti. Şimdi oyunun bir boss daha kestikten sonra oyunun yarısına gelmiş ol. Sen... Affedersin ne? Bir saniye ne? Büyü kitabı gelmedi mi cidden? Ben bu kadar balsız biri miyim? Hayatımda hiç böyle bir şey olmamıştı. Ben bu kadar mı balsızım oğlum? Sen ciddi olamazsın ya. Ben bu kadar balsız olamam abi ya. Hayda. Skeletron'u bir de zar zor kasılabiliyor tekrardan. Yani Skeletron'un geri spawn etmesi uğraştıran bir şey. Neyse şimdi dungeon'a girelim çünkü şu kitaplıklarda güzel bir tane büyü kitabı olacak. Onu bulmaya çalışacağım. Bakalım bulabilecek miyim? Evet, daha demin yanlışlıkla videoyu kapatmadım kesinlikle, mal gibi. Neyse işte buldum. Sağ tıklıyoruz buna ve Waterbolt. Harika bir şey bu. Yavaş olduğuna bakmayın. S-, neredeyse s-, sınırsız delebiliyor. Ee, hem güzel damage vuruyor hem de duvarlardan sekiyor böyle beş kere falan. Bayağı güzel bir şey yani bu. Neyse şimdi kesebileceğim üç boss kaldı ama ikisi gerekli değil. Bir tanesi gerekli ama o e, iki, iki boss, üç boss'u da keseceğim direkt. Tüm boss'ları kesmeye çalışacağım. Galiba bakayım. Aslında yok, bir tanesini kesmem gerek yok. Bir tanesini kesmem yeter. Kraliçe arı var, onu kesmem lazım. Ondan güzel bir tane e, büyücü silah çıkıyor aslında. Tabii çıkartabileceğim mi? O da var da. Neyse.
Dungeon'ı gezmeyeceğim dedim ama e, sağ üstte şey diyor, mekanik diyor. Mekanik nerede? Bro git, gitti geri geldi. Mekanik neredesin? Mekanik bana lazım çünkü. Mekanik, where are you mekanik? Ay ananı satayım, mekanik yok oldu. Bound mekanik diyor. Aga nerede mekanik? Nerede? Nerede bu kadın? Ay anasını satayım ya, yok. La ula deyip deyip duruyor bak, nerede la bu mekanik? Delireceğim ha. Aa, evet. Ne yazık ki videoları kaydettiğim yer doldu. Yani bu dungeon'ı gezemeyeceğiz. Bakalım sana ne çıkıyor. Brr, brr, bre, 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 bre. İşime yarayan sadece bir şey. Oley. Neyse ben bu videoyu çabuk bitirmem lazım. <laughs> Ben dungeon'ı sonra gezerim. Kamera arkası falan. Şunu alayım. Bunu da satarım artık, ne yapayım. Hadi gidelim buradan. Neyse. Aa, bir videonun daha sonuna geldiniz. Ee, e, geldik. Ee, kanala abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.